Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle karşılıklı gol var. Nasıl oynanır? Nasıl maçlar seçilir? Hangi maçlar oynamamız gerekir? Kısaca bunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle sizden tek isteğim, lütfen abone olun ve bildiriminizi açık bırakın arkadaşlar. Gün içinde farklı oran şikeleri ve farklı kuponlar paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar önce fikstürümüzü karşılıklı gol var ve çifte şans bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bir iki çifte şans, bir on sekiz olan maçların hepsini seçin. Sırasıyla. İlk yapmamız gereken arkadaşlar bu. bir iki çifte şans, bir on sekiz olanların hepsini seçiyoruz. Diğer hiçbir şeye bakmayın şu an için. Sadece bir on sekiz olanları seçiyoruz arkadaşlar. Bunu üç adımda yapacağız arkadaşlar. Bu maçta üç adımda seçeceğiz. Ee, buradan iki buçuk üst taktiği de yola çıkabilirsiniz. Güzel bir sistem aslında bu. Sadece bir on sekiz olanları direkt seçiyoruz arkadaşlar. Çok olması önemli değil çünkü eleme yapacağız bunun içinden. yirmi tane oldu. Hemen daha sonra arkadaşlar en başa geliyoruz. Ve ev sahibi çifte şans ve deplasman çifte şans oranlarına bakıyoruz. Burada bizim, e, görmemiz gereken veya bizim aradığımız şey arkadaşlar, öncelikle bir nokta kırk orandan fazla olmak zorunda. Ev sahibi ya da deplasman. Tekrar söylüyorum, bir nokta kırk orandan fazla olmak zorunda arkadaşlar ev sahibi veya deplasman. Bu maçı eledik arkadaşlar. Aslında Kuzey İrlanda olacaktır ama oranları büyük ihtimalle değişecektir arkadaşlar. Daha bir saat var. Burada bir nokta altmıştan fazla arkadaşlar. Bunu da eliyorum. Neden eliyorum? Çünkü karşılıklı gol var oranı burada bir kırk olmak zorunda. bir on sekiz, bir otuz, bir otuz eledim. Garanti almak için arkadaşlar burada karşı gol var işaretledim. Bakın sıfır iki çifte şans ve karşı gol var bir kırk arkadaşlar. Burada direkt karşı gol var seçiyoruz. Bunu eliyorum. Direkt burada bir kırk olmak zorunda arkadaşlar. Size şöyle bir naçizane bir tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. sıfır iki çifte şansı veya bir sıfır çifte şansları ee, bir nokta on sekiz olan maçların arkadaşlar oynayın. Yani burada Fortuna Köln bir nokta on sekiz çifte şans, bu maç e, yüzde altmış olasılıkla iki bitecek anlamına gelir. Yani burada ondan bahsetmeye çalışıyor. Aklınızda bulunsun istedim sadece. bir on sekiz kırk kırk. Burada hemen karşı gol var alıyoruz. Arkadaşlar bu e, eleme sistemi en sağlam sistemdir arkadaşlar. Dilerseniz e, siz de bu şekilde yapın. Buradan da iki buçuk üstü nasıl bulduğunuzu da göstereceğim.
Maçlar çok aza düşmüş olabilir ama merak etmeyin arkadaşlar. Buradan şimdi iki buçuk üst oran şikesinden de bahsedeceğim size. Direkt onda dolduracağız. Başka var mı diye bakıyorum. Çünkü fikstürümüzün yarısına bakabilmiştik arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı sizle beraber bakıyorum. Dediğim gibi öncelikle bir iki çifte şans bir on sekiz olanlara bakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra karşı gol var oranı da arkadaşlar e, sıfır iki çifte şansla veya bir sıfır çifte şansla aynı olmak zorunda. bir on sekiz çifte şans arkadaşlar. Bakın sıfır iki çifte şans ve karşı gol var oranları aynı. Pardon. Yanlışlıkla maça tıklamış bulundum galiba. İnşallah silinmemiştir. Wi-Fi'miz yavaş sanırım. Silinmedi. Güzel. Bazı durumlarda sayfa yeniledi görüyor arkadaşlar. Maçları siliyor. Şu maçı çıkarttım. Şu maçı çıkarttım. Kaldığımız yerden devam edelim hemen. Hızlı hızlı. Zaten sistemi öğrendiniz arkadaşlar. bir on sekiz çiftesi olacak ve karşı gol var oranları aynı olacak. Buradan birkaç maç daha çıkacaktır. Bu işin arkadaşlar garanti kısmı bir on sekiz çifte şans, sıfır iki çifte şans ve karşı gol var bir kırk. Buradan nasıl iki buçuk üstü seçmeniz gerektiğini de söyleyeceğim arkadaşlar. bir on sekiz, bir elli, bir elli. Hemen karşı gol var alıyoruz. Oranlar aynı olmak zorunda arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı bakalım. Ben çoğunlukla arkadaşlar bir kırk ya da bir kırk beş olan oranları seçiyorum, oynuyorum. Ama siz sistemin nasıl yapıldığınızı görmeniz için arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar size göstermeye çalışıyorum. bir on sekizi gördüğünüz hemen bu karşı gol var demeyin arkadaşlar. Burada bir nokta elli beş en yüksek orana bakıyorsunuz. Burada karşı gol var oranı da bir nokta elli beş olmak zorunda. Yani o maç almak zorundasınız. Değilse o maç geçiyor. bir on sekiz, bir elli, bir elli beş. Nacizane arkadaşlar bunları alabilirsiniz yani. Arada sıfır beşlik bir oran farkı varsa yani seçmesem bile düşünmeyin, oynayabilirsiniz yani sorun değil. bir on sekiz, bir otuz beş, bir kırk. Arkadaşlar ben bu karşı gol varda bir on sekiz, bir kırk gördüğüm zamanlar çoğu zaman alıyorum yani o, o maçı. Burada da koymak istiyorum kupona.
Buraya iki maç daha koyarız. Sonra kuponumuzu kapatırız arkadaşlar. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Atalanta Milan bir on sekize bir kırk alınabilir. Buradan da arkadaşlar e, ilk yarı sıfır beş oran şikemizi paylaşmıştık daha önce. Bu maçların içinden de arkadaşlar onu seçerek de iki buçuk üstü direkt oynayabilirsiniz yani. Karşı gol var kuponunuzu iki buçuk üst oran kuponuna çevirme şansınız var. bir on sekiz, bir elli, bir kırk. Dediğim gibi bir kırkları gördüğüm zaman direkt oynuyorum aslında. Toplamda sekiz maç arkadaşlar. on altı nokta yetmiş oran. Tabi bu kuponumuzu oynayacağız sizle beraber. Çok basit bir sistem arkadaşlar. Burada bir sıfır çifti şansınıza bakıyorsunuz. Ee, daha sonra karşı gol var oranlarına bakıyorsunuz arkadaşlar. Aynı olduğu takdirde bu maçları alıyorsunuz. Victoria Köln karşı gol var. Bu maçlar on altıda başlıyor arkadaşlar. Astoria karşı gol var. Nottingham Country karşı gol var. on sekizde başlıyor. Chesterfield karşı gol var. Keza o da on sekizde başlıyor. Mechelen maçı var arkadaşlar. Bu tekli maç. Dilerseniz bunu tekli de değerlendirebilirsiniz. Karşı gol var. on sekiz on beşte başlıyor. Avusturya Wien karşı gol var arkadaşlar. Saat on dokuzda başlıyor. Milan Atalanta tekli maç arkadaşlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Karşı gol var olarak. Son maçımız da Basel Zürih maçı arkadaşlar. on altı nokta yetmiş oran. Dilerseniz bu kuponu bu şekilde e, takip de edebilirsiniz arkadaşlar. Sistemin çalışıp çalışmadığını görmek için. E, güzel bir kupon oldu bence. Oran şirketi zaten halihazırda devam ediyor. E, bu kuponumuzda bugün oynayacağız. Herkese bol şans arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir yer varsa arkadaşlar TikTok üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Orada kuponlara fısıldayarak bize mesaj atabilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olursanız çok seviniriz. Şimdiden bol şans arkadaşlar. Şike veren tek kanaldasınız. Hoşça kalın.